Know that I'm just going insane.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı unutmayın. Yepyeni bir tüm hatlarda geçerli bedava internet videosuyla karşınızdayım. Çok kolay ve çok basit bir şekilde bedava internetlerinizi alabileceksiniz. Videoyu dikkatlice sonuna kadar izleyin, yoksa yapamayabilirsiniz. Videoyu on saniye bile ileri sararsanız gerçekten interneti yapmakta sorun yaşayabilirsiniz. Videoyu dikkatlice sonuna kadar izleyin. Videoya geçmeden önce Instagram adresimi göstereyim. Mobil internet dedi Instagram adresimi yapamayanlar bana buradan ulaşsın, yardımcı olurum. Videonun altında linki var ve videonun altında bulunan linklerden Telegram arşiv, Telegram sohbet grubumuza da katılmayı unutmayın diyorum. Videomuza geçelim. Play Store'dan veya videonun altında sizlere verdiğim linkten siyah paneli indiriyorsunuz. Yani Play Store'dan bulmayanlar videonun altından kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Siyah panel şu arkadaşlar, bilmeyenler için. İndirdikten sonra bir kez tıklıyoruz. Hemen açılsın. Ben daha önce giriş yaptığım için ben de direkt ana sayfaya geçti. Sizler de hemen numaranızı ve şifrenizi girdikten sonra böyle bir sayfaya geleceksiniz. Hemen sizlere hediyeleri göstereyim. Menü kısmından hediyeler diyelim. Burada birçok hediye var arkadaşlar. Altta gördüğünüz gibi puanlarıyla beraber şöyle göstereyim. Arkadaşlar ben sadece internetten bahsedeceğim. Siz diğerlerine de bakabilirsiniz. Günlük bir gigabayt bedava internet paketi beş yüz puan diyor. Sizler bu puanı nasıl alırsınız bunu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Alt kısımda bulunan ok işaretleriyle geri çıkıyoruz. Şöyle ana sayfaya tekrardan döndük. Altta bulunan anketlerim kısmına bir kez tıklıyorsunuz. Hemen açıldı şöyle. Arkadaşlar siz buraları daha detaylı okursunuz. Ben sadece kısa ve özet öz anlatacağım. Tanışma anketimizi doldurup dört yüz puan kazanmak için lütfen tıklayınız diyor. Hemen maviyle yazan tıklayınız kısmına tıklıyorsunuz. Hemen açılsın. Pardon arkadaşlar. Bunları hepsini sallayabilirsiniz arkadaşlar. Fark etmiyor çünkü puanı veriyor. Hemen şöyle hızlı hızlı yüz taneyi doldurmanız gerekiyor. Şöyle Hemen şuraya iki bin yazayım. Buranın yüzde yüz olması gerekiyor arkadaşlar. Ben hemen tamamlayıp videoyu tekrardan başlatacağım. Şöyle arkadaşlar hemen şöyle son olanları da tamamlıyorum. Şöyle son olarak bitti arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde dört yüz puan kazandık. Hemen puanım kısmından öğrenebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi tanışma anketini doldurduk ve kontrol bekletiliyor. Arkadaşlar genellikle yirmi dört saat dolduktan sonra anket puanı, e, e, hesabınıza işleniyor. Ve son yüz puanı nasıl kazanacaksınız? Arkadaşlar yüz puanı da iki arkadaşınızı davet eder, davet ederek, yani davet kodunu girerek, e, yüz puan da kazanıyorsunuz. Böylelikle beş yüz puanınız oluyor. Bu beş yüz puanla günlük bir gigabayt alabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar her gün bir gigabayt alma şansınız da var. Yani bunu sizlere göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi profilim kısmı var. Bir kez tıklıyorsunuz. Şöyle hemen açılsın. Şu an pro-, profilim kısmında arkadaşlar. Burayı doğru bir şekilde hepsini dolduru-, doldurabilirsiniz ya da sallayabilirsiniz. Ben şuraya ismimi yazıyorum. Şu şekilde girdim. E, mail adresi tabi burası sizde gözükmeyecek arkadaşlar. Ben numara gözüktüğü için ben burayı kapattım. Yani bu bilgileri girmeniz gerekiyor zaten. Ben hemen girip geliyorum. Bilgileri hepsini doğru girdikten sonra arkadaşlar şu şekilde en alt kısımda, yani bilgilerin en altında, e, varsa referans kodunuz giren kısmı var ve referans kodum yeri var. Arkadaşlar buraya şu kısma, yani dediğim gibi, e, bir tane referans kodu girmeniz gerekiyor. Yani kendi referansınızı almanız için buraya videonun altında kendi referans kodumu vereceğim. Benim referans kodumla giriş yapmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Yani boş kalmasın. Benim referans kodumla giriş yapabilirsiniz. Şöyle bir kez basılı tutuyorsunuz. Şöyle yapıştır dedikten sonra işte bu benim referans kodum arkadaşlar. Videonun altında e, vereceğim sizler için. Yani yorumlara da videonun açıklama kısmına da sabitleyeceğim. Oradan kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Son olarak gördüğünüz gibi güncelle kısmı var. Buraya bir kez tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Hemen şöyle güncellesin. Güncelle dedikten sonra profil bilgileriniz güncellenmiştir diyor arkadaşlar. Şöyle tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi bizim yani davet kodumuz da buraya geldi. Yani şuraya dediğim gibi benim davet kodumu şöyle yapıştırıyorsunuz. Pardon arkadaşlar. Hemen şuradan davet kodunu yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar gel şöyle gördüğünüz gibi e, davet kodu geldiğinde zaten girdiğiniz kod siliniyor otomatikmen. Ve bu kodu arkadaşlar, bu sizin davet kodunuz. Bunu kopyalayıp şu şekil kopyalayıp e, arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Onlar da giriş yapıp varsayılan referans kodunuzun yerine e, kodunu giriyor ve size elli puan geliyor. Anladınız umarım arkadaşlar. İsterseniz yorumlar kısmına da kodunuzu bırakıp karşılıklı herkes birbirinin koduyla giriş yapabilir. Böyle de çok kolay olur arkadaşlar. Eğer isterseniz de ikinci bir telefonla, şöyle geri çıkayım hemen. İkinci bir telefonla arkadaşlar başka bir numarayla giriş yapıyorsunuz ikinci telefona. Bu telefonla da arkadaşlar giriş yaptıktan sonra kendi davet kodunuzu giriyorsunuz. Girdikten sonra size elli puan geliyor ve ikinci telefondan e, şu şekil gösterdiğim gibi arkadaşlar hemen ana sayfaya döneyim. Davet kodunu girdiğinizde ikinci telefondan şöyle hemen profilim kısmına şöyle profilim yukarı kısımda bulunan menüye arkadaşlar bir kez tıklıyorsunuz. Pardon, menüye tıklıyorsunuz. Menüye tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi profilim yazıyor. Bir kez buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. En altta profilimi sil yazıyor. Şuradan e, ikinci telefondan yani davet kodunu girdikten sonra elli puan geldiği an profilimi sile tıklıyorsunuz ikinci telefondan. Şöyle tıkladığınız an profiliniz gerçekten silinecektir diyor. Bu bilgiyi okuyorum. Şuradan onay. E, tabii ki ben silmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü e, puanlarım var bu hesapta. Bu yüzden silmeyeceğim. Sadece sizlere gösteriyorum. Bu, bu şekilde ikinci telefondan siliyorsunuz. Tekrardan aynı numara ve aynı S M S koduyla ikinci telefona giriş yapıyorsunuz. Tekrardan onay kod, yani davet kodunuzu o telefonda tekrardan giriyorsunuz ve size tekrar elli puan geliyor. Böylelikle beş yüz puanınız oluyor. Tekrar bir gigabayt alabiliyorsunuz.
bir gigabayt aldıktan sonra kendi numaranızı profilim sil kısmından siliyorsunuz. Tekrardan giriş yapıp anketi doldurup ikinci telefondan kendinize hile ile puan gönderebiliyorsunuz. Zaten yüz puan göndermeniz gerekiyor. İki defa profilinizi siliyorsunuz ikinci telefondan. Böylelikle tekrar beş yüz puan ve bir gigabayt alabiliyorsunuz. Ve şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Menüye tıklayıp hediyeler kısmına tıklıyorsunuz. Eğer beş yüz puanınız olduğunda hemen açılsın. Şöyle bir gigabayta tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tüm operatörleri gösteriyor. Burada sizlere hediyemi aktif etmek istiyorum diye bir buton çıkıyor. Butona tıkladığınız an hediyeniz hattınıza yükleniyor. Sizlere gösterdiğim gibi bir sürü yöntem var arkadaşlar. İster arkadaşlarınız davet kodunuzu girsin, istiyorsanız da ikinci bir telefondan bu şekil kendinize puan gönderebiliyorsunuz. Ee, anlamayanlar bana Instagram adresimden ulaşsınlar, yardımcı olurum. Videonun altında zaten linki var. Videomuz bu kadar da anlatacaklarım bu kadar. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.